Şekilde devam edeceğiz. Kontra atak yapacaksınız. Eşlerden birisi sol direk yapıyor. Karşı taraf iskiv yapıyor ve kontra atak çıkaracaksınız. Gardımı aldım. Sol direk geldi. Önce iskiv yaptım. Kendimi garanti aldım. Omzumu çevirdim. Sonra rakibin boşluğuna yumruk çıkarıyorum. Burada karaciğere doğru bir yumruk çıkardım. Eşlerden birisi sadece sol direk yapacak. Karşı taraf sadece kontra atak yapacak. Tekrar sol direk geldi. Bir. Burada kaburgalara doğru yumruk çıkardım. Tekrar sol direk geldi. İskiv yaptım. Aparkat yapıyorum. Çeneye doğru yumruk çıkardım. Tabii 3 dakika boyunca böyle devam ediyorsunuz. 3 dakika boyunca o sadece yer değiştiriyor, sol direk yapıyor. Siz sadece kontra atak yapıyorsunuz. Sanki müsabaka yapar gibi, sparring yapar gibi dairesel hareket ediyorum. Yumruk attığımda atak yaptım. Yumruk attı, atak yaptım. Tamam? Bu şekilde. 3 dakika bir eş, 3 dakika diğer eş. Sadece sol direk yapıyor. Ben de sadece kontra atak yapıyorum. Var mı anlamayan? Al eşini, eşleş.